Mutlu gülümsemelerin mimarı. Ee, Akva Ağız ve Diş Sağlığı Polikliniği adına ödül almak üzere Doktor Muhyettin Yılmaz geliyor. Alkışlarınızla efendim.
Merhabalar, iyi akşamlar. Ee, bu ödülü layık gördüğünüz için çok teşekkür ederim. Yine bu ödülü Akvadent çalışanlarına, çalışan diş hekimlerine ve personeline adına e, kabul ediyorum. E, şunu söylemek istiyorum. Türkiye'de sağlık sektörü gerçekten kalitenin zirvesinde. E, ve yurt dışından gelen, Amerika'dan gelen, Avrupa'dan gelen insanlara diş konusunda, diş estetiği konusunda hizmet vermekten gurur duyuyoruz. Evet, Türkiye'de kaliteli işler yapılabiliyor. Teşekkür ederim.
Tebrik ederiz efendim. Sağ olun, var olun.
otuz üçüncü Uluslararası Kalite Zirvesi'nde ödül aldınız. Akva Diş Polikliniği olarak neler söylemek istersiniz?
Ee, gerçekten e, bu konuda çok mutluyuz, sevinçliyiz. Ee, şunu düşünüyoruz ki Türk insanı e, güzel işlere, güzelliklere gerçekten layık. E, ve e, biz Akvadent Diş Kliniği olarak hem Türk insanına hem Avrupalı insana ve dünya insanına, yani sağlık turizmi de özellikle adı altında e, hizmet verdiğimiz için ve hizmet kalitemizi belgelediğimiz için, delillendirdiğimiz için çok mutluyuz.
Teşekkürler, başarılarınızın devamını dileriz.
Teşekkür ederim.
otuz üçüncü Uluslararası Tüketici Kalite Zirvesi'nden Akva Diş Polikliniği olarak ödül aldınız. Neler söylemek istersiniz?
Merhabalar. Öncelikle e, hani marifet iltifata tabidir e, lafını bir kez daha yaşamış olduk. Hani yapılmış olan güzel şeylerin e, görülüyor olması, fark ediliyor olması bizim için e, çok değerli. E, tabii bundan sonra aslında yükümüz biraz daha ağırlaştı. E, artık buna layık olarak e, ve e, başarılarımızı bir üst seviyeye çıkarmak için azami hassasiyet e, göstereceğiz. Bize bu ödülü layık gören e, kurum ve kişilere e, şimdiden tekrar teşekkür ediyorum.
Biraz işletmenizden bahsedebilir misiniz?
Tabii ki e, Akvadent Diş Polikliniği e, iki bin on sekiz yılında kurulmuş bir diş polikliniği. E, Muhyettin e, Yılmaz hocamızla beraber e, bu diş polikliniğini kurduk. Ben e, işletme e, bölümüne bakıyorum. Kendisi işin tıbbi kısmına, e, klinik kısmına e, bakıyor. E, bütün branşlarda uzman e, hekimlerle e, hizmet veriyoruz. En önemli e, özelliğimiz ise bir e, üniversite hastanesi gibi hizmet veriyoruz. Yani hastalarımızın ihtiyacı olan e, tedaviyi doğru şekilde analiz edip e, onun için olabilecek en uygun e, tedavileri kendilerine sunuyoruz. Bunu da tabii ki e, azami düzeyde e, Hijyen hassasiyetiyle ve e, sağlıktaki şu anda olan bütün e, durumları takip ederek en iyi şekilde e, yapmaya özen gösteriyoruz.
LONCA Medya olarak biz de size teşekkür ederiz. Başarılarınızın ve ödüllerinizin devamını dileriz.
Çok teşekkür ederim. Saygılar.